Ben geldim. Kahvemi içtim. Sizler için niyetlendim, diledim, kapattım. En hayrınıza olan neyse onu görmeyi diliyorum. Etkileşim kurmanızı rica ediyorum. Abone olursanız da memnun olurum. Hadi bakalım, neyse halin çıksın falın. Hadi. Yine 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 bir mutluluk gözyaşı, yaşı, gözyaşların. Bakar mısın? Bu arada denk geldiğin anda bu kahve falı senindir. Ne zaman denk geldiğinin bir önemi yoktur. Dileğini dile, falını dinle güzel arkadaşım. Burada kısa bir yol var. Kısa bir yol ve o kısa yoldan alacağın bir haber var. Bu haber senin için aydınlık. Bu haber senin için çok güzel bir haber. Ve duygulanıp gözyaşlarını akıtacaksın. Bir hasta var. Bir hastanın e, iyiye, hayra, aydınlığa çıkışı var. Bir hasta, e, sevdiğim bir insan, özellikle karın bölgesinden, karın kısmından problem yaşayan bir insanın bir ferahlaması, iyileşmesi söz konusu. Burada giden bir kişinin ardından bakan bir erkek var. Ama giden kişi e, kimdir, nedir? Bunu hayatına göre değerlendir. Giden bir insanın ardından bakan erkek, ardında kalan bir erkek de olabilir. Ama burada şöyle bir şey var. Bu erkek iki defa kalbini ayak altına atmış. Senin kalbini ayak altına atmış. Ve şimdi bu erkeğin bir yalnız kalışı var. Bir çaresizliği var. Sırtında bir yükü var. Burada çaresiz, e, yalnız kalmış olan, pişman olan bir adam var. Çünkü ben buna kadın diyemem. Burada bir adam var. Bir şeylerin ucuna gelinmiş artık. Artık tamam, artık yeter denilen bir durum var. Tahammül ettiğin, sabrettiğin, sabrını sınayan biri var. Ama bu çok yakınında. Artık tamam diyeceksin. Bir, iki, üç. Böyle kısa günler içerisinde bu insana dair bir olay daha yaşayacaksın.
Artık tamam, hani iplerin koptuğu andır diyebilirim sana. Üç kişi, anahtarlık bir mevzu var ve üç insan bu anahtarlık mevzu için bir araya geleceksiniz. Temiz konuşmalar, temiz görüşmeler, iyi bir anahtar ve iyi bir süreç var önünüzde. Güzel bir olay gerçekleşecek. Şimdi burada bir kalabalık var ama bu kalabalık artık nişandır, düğündür, eğlencedir. Her neyse, aslında çok tatlı başlayan bir kalabalık bir an sıkıntılı bir hale dönüşebilir. Nihayetinde yine temize erecek ama ansızın bir gerginlik yaşanabilir. E harfi çıkmış. E harfinde bir insanın önüne çarpı konulmuş. E harfinde biri engellenmiş, kısıtlanmış, e, defedilmiş, hayatından defetmişsin. Öyle söyleyebilirim. E harfindeki bir insan bir e, zarara, bir ziyana uğramış. Ama bu sana iyidir, ama bu sana kötüdür bilemiyorum. Benim burada gördüğüm E harfindeki bir insanın artık kapı dışında kaldığı. Beş, kısa bir beş ve bayrak kapısında bir iş, bir olay, yani devletle, otoriteyle olan bir konunun aydınlığa çıkışı var. Burada güzel bir haber var. Hızlı hızlı e, gelişmeler olacak hayatında. Sürekli bir mevzu için bir yerlere gidip geleceksin. Oraya, buraya, şuraya ama hep resmi kurumlara. Ama nihayetinde çok büyük bir kısmet var. Temiz bir olay olacak. Şimdi burada ben son bir aydır diyebilirim ki hep bir hareketlilik görüyorum. Ve yine burada gerçekten yola dizilmiş eşyalar, yola çıkan insanlar var. Diyeceksiniz ki tatil dönemi gayet normal. Ama benim burada gördüğüm yer değişimi, taşınmak, yük çıkışı ve bu çok hayırlı olacak. Bu çok güzel çıkmış. T harfinde bir kişi fakat iki yüzlü tavırları fark edilecek bir kişi. Öyle ki bir insan karşısında durup şöyle bir bakacak. Ben senin için mi mücadele ettim? Belki bu falı dinleyen sen, hayatında itimat ettiğin, güvendiğin bir T harfi vardı ise şu an ben senin için mi mücadele ettim sorusunu soruyorsun.
Bütün sıkıntını kenara çekmişsin. Deve, devenin sırtında yük ve hareket var. Arkadaşlar bakın. Artık hayatınız hareketleniyor. Acınızı kenara çekmişsiniz. Canınızı yakanı hayatınızdan çıkarmışsınız. Zarar veren etrafınızda artık senden uzak, sizden uzak. Yani o kadar güzel ki sanki bir uyanma yaşamışsınız da şimdi yönünüzü, yolunuzu belirliyorsunuz. Ve burada da düşünün ki böyle bir mühür, mühürün kırılması, açılan bir yol var. Bu yol için uğraş var, çaba var ama artık bunlar çok güzel. Hayatında değişiklik olacak. İster üç çocuğun olsun, ister beş çocuğun olsun. Olduğun evden başka bir eve geçişin de bir değişimdir. Her ne olacaksa hayatında aydınlık bir şekilde olacak. Ard arda dört defa kötü olay yaşamışsın. Ama bunların hepsinin üzerine çizgi çekmişsin. Burada kırılan bir zaman var. O kadar güzel ki bir musluk, inceden bir bereket akacak, sürekli akacak. Bilmiyorum, daim olan bir ferahlık olacak hayatında. Denk gelen kişilerin hayatında daim olan bir ferahlık olacak. Benim burada gördüğüm bu. Şu an zorda olabilirsin. Şu an aslında nasıl bir zordasın biliyor musun? Şöyle bir durumun var şu an senin. Sen zaten yaşayacağını yaşamışsın. Şu an bir gölgenin içindesin. Olan oldu, yapılan yapıldı. Çünkü bakın burada kenara, artık böyle en kenara çekilmiş olaylar. Bir zarar, bir ziyan yaşanmış. Şimdi bir gölgenin içindesin. Kımıldamak sana bağlı. Sen istersen kalkarsın ayağa, istemezsen oturduğun yerde oturmaya devam et. Hayat senin hayatın. Ama benim burada gördüğüm artık o zarar veren ağır etkili insanların arkanda kalışı ve senden giden, canını yakan bir erkeğin, özellikle bir erkeğin pişmanlığı söz konusu. Şimdi burada ayrıca bir olay daha var. Eğer e, bir erkek de bir kadından zarar gördüyse hemen burada e, o kadının da o erkeğe yönelimi var. Özetle canınızı yakanların duyduğu bir pişmanlık var ve bunun haberini alacaksınız. Elini beline koyan bir kadın var.
Kadının başında bir duman tütüyor. Bir hastası var, bir olayı var, bir sıkıntısı var ya da problemli bir insan var çok yakınında. Bu insana dair hızlı bir haber alacaksınız. İyi niyetli bir kadın değil, çenesi sivri olabilir, sivri çeneli, böyle ablak yüzlü bir kadın var ve bu kadının başında bir duman tütüyor. Bu kadından haber alacaksın. Hızlı, keskin bir haber gelecek sana. Alacağın haber var. Bakalım tabağın bize neler söyleyecek, neler anlatacak. Hadi bakalım. Kırdım, kırdım. <laughs> Gördün mü? Şu bakan gözleri gördün mü? Bakar mısın? O kadar enteresan ki ben geçenlerde de aynı gözü, aynı ifadeyi lütfen yakınlaştırın. Şu kalemin olduğu yere bakın. Göz. Korkunç bir göz. Seni gözetleyen biri var. Seni çok net gözetleyen biri var. Ve bu insan tehlikeli bir insan. Sen arkanda bırakmışsın. Bunlar senin arkanda kalmış ama e, bu insanın aklı, fikri hala sende. Sen artık bu kalabalığın, bu kargaşanın içinde değilsin. Bak burada en kenarda duran sensin. Hatta şöyle söyleyebilirim. Sen yanına bir iki kişiyi daha almış, sanki korumaya almışsın gibi. Yanında olan bir iki kişi daha var. Ailendir, annen, baban, kardeşin, çocuğun, her kimse. Korumaya aldığın kişilerle birlikte şurada, şu kısımda duruyorsun. Ya burada duran bir aile var. Ailecek size düşman olan bir e, insan var. Yanlış cümle kurdum, özür dilerim. Sen bir ailesin. Senin yanında sevdiğin insanlar var. Annendir, babandır, çocuğundur, eşindir, her kimse. Fakat bu aileye, yani sana, ailene düşman olan bir insan var. Birbirinize güya sırt dönmüşsünüz ama aklı hala sende, senin ailende ve olduğu yerde güya bunun ağzına kilit vurulmuş ama olduğu yerde planlar yapan, programlar yapan, ben nasıl yapsam da onların mahvolduğunu görsem diyen bir insan var. Ve bu insanın başında bir hastası var. Sana kötülük eden kişinin Hayatında bir hasta var. Bir yatak var ama bu yatak karanlık bir yatak. Yalancı bir insan, aldatan bir insan, ihanet eden bir insan. Her kimse bu hala düştüğü duruma rağmen bekliyor ya, dört gözle bekliyor. Yani o düşse de onlar yıkılsa da ben de görsem diyen bir insan var. Ama ne düşeceksin ne yıkılacaksın. Çünkü bu yağmur gibi yaptığı kötülükler, kırdığı kalpler, o yaşattığı durumlar kendi başına akmış. Burada sen ve senin ailen bir korunmaya alınmışsınız. Burada başta büyükler var. Yani şöyle diyebilirim, dört beş kişisiniz. Burada bir aydınlığın içinde ayrı yerde duruyorsunuz artık. Şimdi iki insan birbirine sırt dönmüş ya, iki insanın kafası birbirine artık böyle keskin, öfkeli, kafası derken özür dilerim, zihinleri, düşünceleri. Ben böyle karşımdaymışsınız gibi anlatıyorum da anlamayanlar oluyor bazen. Zihin, düşünce birbirine sert olan insanlar, birbirlerinden giden, birbirlerine düşman olan bir kadın, bir erkek bir olayla karşı karşıya gelecekler. Bir haber, bir yüzleşme. Yani burada bir konuşma, bir hesaplaşma olacak. Bu konuşmadan sonra, bu hesaplaşmadan sonra senden giden insan sana adım atacak. Senden gideni kabul etmek de sana kalmış. Şimdi burada ama minnak, minnoş, e, o kadar masum durmuş bakıyorsun ki yaşadığın şeylere rağmen yüzündeki aydınlık, o insanlara olan merhametin bitmiş değil. Burada o kadar duru bir surat çıktı ki ve e, böyle tüten, öttüre öttüre gelen bir gemi var. Ağır ağır olsa da limana yaklaşmasına az kalmış. O kadar güzel bir haber alacaksın ki hayatında. Ben bunu çok güzel gördüm. Hayatında çok güzel yenilik ve çok güzel değişim olacak. Çünkü içinde bir iyilik var, merhamet var. Yapılan kötülüklere rağmen umudunu da kaybetmedin. Kendini de kapatmadın. Çok güzel bir olay olacak. Bir kız çocuğu hastası olan varsa, küçük bir kız çocuğu çıkmış. Bu hızlı bir şekilde temize dönecek. Dileğini dilemeni rica ediyorum. Hadi bir şey tut içinden, tut bakalım. Tuttun mu?
Allah Allah. <laughs> Allah Allah. Çok güzel. Ortada kalmışsın. Ne yapacağını bilememişsin. Bak, bak burada tam ortadasın. Ve sadece bir şeyi tutmuşsun. Bir umut da olabilir, bir insan da olabilir. Tutunduğun bir şey var. otuz üç gün. otuz üç gün sonra bak çok güzel bir haber alacaksın. otuz üç ayrı, on beş ayrı, bir beş vakit ayrı. Burada bu haberi alacaksın. B harfinde bir insan çıkmış. Adında olabilir, soyadında olabilir. T harfinde biri çıkmış. A harfi, B harfi, T harfi. Burada çok güzel devam eden bir yol var. Uzun bir yoldan ya da sana uzak düşen bir insandan haber var, açık bir yol var. Burada arada kaldığın durumlar, o ikili durumlar artık bitmiş. Çünkü bak burada kapın açılmış. Açık bir kapı senin hanene doğru dönmüş. Sana zarar veren, az önce dedim ya, hastası olan bir insan arkanda kalmış. Senin arkanda da olsa aklı sende, senin hayatında. Bir filketi düşünün. Filkete nasıl açılır? Öyle bir sorun, öyle bir problem açılmış. Böyle, böyle. Hadi bakalım. Uyumlanmanı diliyorum. Emeğe lütfen karşılık abonelik rica <laughs> ediyorum. Benim de istediğim bu. Hoşça kal, kendine iyi bak. Görüşürüz.